beş gün sonra göre e, bu yumurta var ya arkadaşlar, bu işte yakında geliyormuş sandık yumurtası. Bu çok güzel. Bir ara açmıştık, çok eğlenceliydi. Gelecekmiş. Bayağı da iyi. Hızlıca alalım. Tek hesaplaşmaya giriyorum. Arkadaşlar kulübümüze gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Her gün canlı yayınlarımız var. Haberiniz olsun. Hızlıca devam edelim. Devam edeceğiz. Hızlıca. Hadi bakalım. Hadi öldürelim o arkadaşı. Topla topla. Hızlıca toplayalım. Hadi bakalım. Ve kulübüme geldiğim zaman veya argo kelime kullanmak yasaktır. Haberiniz olsun. Argo kelime kullananlar komple silinecektir arkadaş, arkadaşlıktan, haberiniz olsun. Hadi bakalım. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Şu arkadaşı indirmem lazım, öldüremedim. Ulti kasacağım arkadaşlar. Vuramadım. Ulti kasarak bayağı iyi olacak. Haydi bakalım. Hop. Hop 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 hop. Attım ultiyi. Patlaması lazım. Hadi hadi hadi. Hayır. Üçüncü oldum ya. Çok feci oynadılar. yedi, e, evet. yedi, üçüncü olmuşuz. Sağ sol sağ sol. Ender verdi ya. Vermese fena olmaz. Hadi beş yüz puanla da güzel bir şey olur. Hadi. Hadi bakalım. Oo, bayağı kademe atladı. Star hediyesi sağ sol sağ sol. Hadi. Efsane ver, gizemli ver. Şöyle deneyeyim. Sizin şansınıza. Şöyle deneyeceğiz. Sağ sol sağ. Hadi takipçilerim için. Aga be, hiçbir şey vermedi, bilmiyorum. Verse güzel olacak da vermiyor. Hadi bakalım, hızlıca kupamızı kasalım. Şimdi devam bir şekilde hızlıca kupamızı kasacağız. Devam devam devam. Hızlıca kupamızı kasalım. Hop, aldım. Vur şu arkadaşı, öldürmemiz lazım. Çaldı yükümü. Hı hı. Tamam. Öldür.
Yüklerimi alıyorum. İki yük oldum. Ulti kasmış olacağım. Kastım ultimi. Hop attım bombamı. Buradan da hop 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 hop. Kaçtı ya. Kaçmasa. Vurdum o arkadaşı. Çok iyi. Üçüncü yükümüzü aldık. At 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 at. Kaçıyor ya. Kaçmasa alacağım da kaçıyor arkadaşlar. Aa, çalılıkta adam var. Gel bakalım buraya. Sen de gel gel gel. Aga be, üçüncü oldum. Sen de beni sıkıştırınca normal değil mi? Ekstra daha kupa kasacağız böyle yavaş yavaş. Fena değil. Bir hafta sonra güzel bir güncelleme gelecek. Bayağı iyi hemen. Devam. Hayır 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 hayır. Vur şu arkadaşı. Vuralım. Vurduk. Vuralım, hızlıca öldür. Ölmen lazım. Ölsene. Dibime atarım ben de. Yok abi, dibine de atılmıyor ki. Ne yapayım? Şansı öldük. Artı bir oldu. Çift hesaplaşma gireceğim. Tekte terek ölüyorum. Aynen. Çift hesaplaşma yanınızda da ölmem. Takım arkadaşım destek olur. Hı. Hızlıca hemen devam edelim.
Alacağım o arkadaşları. Hızlıca at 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 at. Patlat. Kaç kardeşim, kaç kaç kaç. İndiremeyiz bunları. Harbiden öyle iyi oynuyorlar ya. İyi oynamasa. Aynen. Hep iyi oynuyorlar. Hadi. Vur şunu. Ölmemem lazım. Vur şunu. Vur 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 vur. Ölecek kardeşim, öleceksin. Canını bayağı azalttım. dört, üç, iki, bir. Hadi ya, birinci olmamız lazım. Ölme. Ölürse karakter değiştireceğim. Değiştirme zamanı geldi. Ne oynayalım? Cin oynamayalım. Cin hoşuma gitmiyor. Şu karakteri oynayabilirim. Bunun kostümü olması lazım hem. Yok. Sadece bu kostümü varmış. Oynayalım bakalım. Hı, devam. Hızlıca. Hadi bakalım. Hayır, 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 hayır. Ölmemem lazım. Öldür şunu. Vur onu. Vur. Hadi, öldürdüm. Çok iyi. Aldık. Aldım. Hı hı. Hı. Oy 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 oy.
Hayır be, ikinci olduk. İkinci olduk, bayağı iyiydi. Hemen iki yüz puanımızı da aldık. Hızlıca kupamızı da kastık. Oy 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 oy. Bir el daha atarız. Star hediyesi daha açalım. Aç artık da yokmuş. Haydi bakalım. Hmm. Bir el daha atalım. Arkadaşlar bağış barları falan nasıl olmuş arkadaşlar? Ben yaptım. Abone olduğunuz zaman ses çıkıyor mesela. Mesela. Çok iyi yani. Hadi ölmemem lazım. Hadi. Hadi bakalım. Çok feci. Vur vur vur. Helal. Aldım. Öldük aga be. Bu elden sonra çok iyi olacak. İyi oynadım bir de arkadaşlar. Efsane oynuyorum. Bu arkadaşlar barbar mesela. Barbar kral çok iyi. Şimdi gel buraya bakalım. Gel gel buraya. Öldüremiyorum ki. Öldük. Vur barbar kral. Ö- öleceğiz barbar kral ölmede. Maç uzun sürmesin de. Hı. Gel buraya ya. Gel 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 buraya. Gel gel, indirmemiz lazım. İndir onu. İndir onu, helal. İkinci olduk. Vur onu. Vur vur, alırsın. İkinci olduk aynen. Fena oynamadık. Star hediyesi alıyoruz. En azından bir efsane versin ya. Sağ sol sağ sol. Hadi bir efsane ver artık. Vermiyor. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.